Şu ayakkabımı dışarı koyayım da. Hepinize merhabalar. Ee, yeni bir günde sizlerle beraberiz. Ee, bugün e, çok şükür sağlıklı saatte uyandık, kahvaltımızı yaptık, ortalığı toparladık. Ee, Asya burada kalmıştı. İlla dedi okul çıkışında sen alacaksın anneanne dedi. Şimdi hazırlandım. Ee, onu okuldan alacağız. Sonrasında bahçede biraz e, Lütfiye arkadaşlarıyla falan vakit geçireceklermiş. Anne sen al dedi, parka gelirsin dedi. E, sonrasında parka geçeceğiz. E, Asya'mızın da doğum günü bugün. E, normalde iki gün sonra kutlayacağız. E, arkadaşlarını falan çağırdılar. Pastanede bir kutlama yapılacak. Ama ben de evde e, küçük bir pastamanım vardı. E, hazır e, böyle iki katlı. Onunla pasta yaptım. Ondan sonra ona sürpriz, üstüne de böyle Asya yazdım. <laughs> E, onu da akşam beraber dedim hani e, ailecek üfleriz. Bir doğum günü e, kutlamış oluruz. E, nice nice yaşları olsun. E, tabii doğum günü e, takipçilerimizden olanlar varsa onların da nice nice yaşları olsun. Sağlıklı yaşlara, sağlıklı senelere olsun. E, Asya'mız dört yaşını bitiriyor. Yani şaka gibi, inanılır gibi değil. E, Ada yakında iki yaşını bitirecek. E, insan inanamıyor ya. Yani nasıl geçti o dört yıl? E, şu son iki yıl zaten çok inanılmaz bizim için koşturmacalı, yorulmacalı, <laughs> dolu dolu bir iki yıl geçirdik. Hani Asya varken e, yine böyle sakindi biraz daha hayatımız ama Ada geldikten sonra hayatımız tamamen renklendi ve doldu diyebilirim. E, Allah'ım sağlık, sıhhat versin tabii ki hepsine de. E, çocuklar evin neşesi. Allah'ım yani onunla oynamak bir keyif oluyor Asya'yla. O konuşmaları, hani büyüdüğünü hissediyorsunuz. O kadar mantıklı cümleler kuruyorlar ki. Nice nice yaşlar olsun inşallah. Şimdi okuldan almaya gideyim. Dedesi gelmeyecek. Ben yalnız gideceğim artık. İyi ki doğdun Asya.
Ya bunlar pro. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Asya.
Bir daha üfle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Evet. Ben yok.
Mutlu yıllar sana.
Hadi bir de İngilizce söyleyelim mi Barbaros?
Hadi bir, iki, üç.
Ha? Anam. Hadi. Happy birthday.
Happy birthday.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday.
Ada gel.
happy Asya.
Birthday to you.
Hadi bir Türkçe olarak.
Çılgın partide.
Bu ön kutlama.
Happy birthday to you.
Bu ön kutlama.
Evet. Hadi şimdi ona geçiyoruz.
Hadi.
Evet. Hop.
Happy birthday.
Lütfiye'nin arkadaşları böyle meyveler hazırlamış.
Meyve suları.
Evet, meyve suları hazırlamışlar.
O demirin at anneciğim içine.
Şimdi okuldan çıktı Asya.
Gelmedi ya. Mum alırdım, pasta alırdım ya.
Sürpriz yaptık.
Tatayım seninki nerede?
Aklına mı gelmedi? Biz pastancıyız ya.
Allah'ım. <laughs> Kızım çok sabırsızsın. Evet. Asya'nın doğum gününü kutlayacağız şimdi e, kendi aramızda. İki gün sonra.
Çok güzel olmuş pastası ama. <laughs>
Değil mi? Dört yaş mumunu da koyduk. Burada mumlar anneciğim.
Hah, hadi.
Heh.
İçeriye götürmeyelim mi? Buraya mı gelsin Asya?
Yo içeri. İçeri götürelim ya. Götürmeyelim mi?
Oo, nasıl şimşek?
Ya da burada mı üflesin?
Yo yo, içeriye götür, içeriye dur.
Burada üflesin.
Tamam. Pastayı ben yaptım. <laughs>
Bence iki tane mum yeterli.
Keki e, gerçi hazır kek ama kremasını falan ben yaptım.
Anne bu ne kadar güzel.
Olsun Asya.
Yeni yaşın kutlu Asya.
Yaşın kutlu olsun Asya.
Dilek tut da üfle, dilek tut.
Dilek tut, dilek.
Güzel bir dilek tut içinden.
Asya!
İstediğin bir şey tut.
Sen de sen de. Sen de.
Oley!
Adı da üflesin, adı da üflesin.
Aferin size.
Allah'ım nice nice yaşlarınız olsun kuzularım benim.
Bir daha yakalım mı?
Evet.
Dur.
Şu maytabı alalım öyle.
Dur.
Üfleyin bakalım hadi kızları.
Aa, sıcak oldu.
O çok sıcak. Üfleyin.
Üfle. Evet, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha Asya, bir daha.
Üfleyin.
Aferin, bir daha. Kızım ne yapıyorsun?
Nice nice yaşlara.
Bir tane. Hadi bakalım.
Asya.
Asya.
Anne sen bunu nasıl yapalım?
Tamam keselim. Şimdi tadına bakalım.
Anne, anne hadi ben bunu ittireyim. Hem
Yiyordun sen kaşıkla yiyordun evet.
Yiyordun evet. Bir fotoğraf çekinelim ama ailecek.
Ha tamam dur. Hadi Ünal'la fotoğrafınızı çekelim hepinizin.
Hayır hayır, e, selfie yapayım. Siz geçin oraya. Baba geç sen de.
E siz bir ailecek çekinin aşkım.
Gel. İyi hadi çek bizi.
İyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Gel Ada. Fotoğrafımızı çeksin.
Gel.
Heh. Ünal sen gözükmüyorsun ya. <laughs> Ama şu bezler çok kötü duruyor şurada.
Tamam al hadi birazcık. Al.
Ana.
Ha, tamam hadi yala bakalım elini.
Durun. Kızlar, kızlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kızlar bir dakika. Üflemeyin, bekleyin.
Yakarken çektim bir tane.
Evet.
Hadi.
Gülümseyin. Ada gülümseyin. Bir daha. Ada bana bak, Ada bana bak, Ada.
Asya yağ üfleme, Asya üfleme.
Ay Adanın da ağzının her yeri baksana.
Üfleme Asya, bekle.
Krem olmuş ya.
Ha çekiyorum, gülümseyin.
Baba şu peçeteyi bir verebilir misin?
Biraz sonra ya, bitiyor. Kızım üfleme.
Ağzın her yeri krema da.
Durun.
Ha.
Aha.
Ay tamam olsun hayatım yani.
Fotoğraf çekiyor ya.
Bırak yanar elin.
Dur bir daha, bir daha, bir daha çekeceğim.
Bir dakika.
Dur bir
Bekleyin.
Kızım bekle, Asya bekle.
dakika bir dakika bekle. Heh.
Bitiyor hadi.
Hadi kızlar, kızlar gülümseyin.
Hadi.
Bekle Asya, Asya bekle.
Kızlar gülümseyin.
buradan kes.
Peki yedirelim sana.
Ay ben onu yiyecektim.
Eline sağlık Serpil, çok güzel olmuş.
Onu vereceğim işte zaten.
Daha tadına bakamadık bakalım. Pasta, pasta. Nasıl olmuş pasta?
Piş piş babamdan bir tane şey verir misin?
Evet, doğum günü hazırlıkları tamam. <laughs> Evden çıkıyoruz şimdi. Adanın da kıyafeti çok güzel oldu. Asya'mın da. İkisi de şahane oldu prensesler.
Hadi gel kızım.
Hadi yürüyün bakalım.
Gel kızım buraya.
Gözlerini kapat şimdi. Kapat gözlerini. Kapat gözünü.
Allah Allah. Babaanne gelmiş. Bak kızım hoş geldin dedim babaanne. Nezahat abla gelmiş. <laughs> Şeye bakalım gel. Gel sahneye bakalım, sahneye gel.
Üçlü.
Asya. Çok güzel olmuş kızım.
Hayatım, ben
Oo, yengeç var. Burada yosunlar var, orada midye var.
Tamam ayarlayalım.
Ay kızımın dört yaşı hayırlı olsun. Bak Asya burada dört var.
Dışarıya koyar mısın? Dışarıya koyar mısın? Şuradan çünkü.
Daha davetliler e, gelmeye başlamadılar. Saat üçte, şu anda saat iki buçuk.
Anneanne bak.
Efendim, efendim.
Anneanne. Bunlar da bana.
Evet, evet kızım, balon çok güzeller.
Onları patlatmayalım. Ada onları patlatma, tamam mı?
Aynen. Ben Asya'nın saçlarını... Ne haber?
İyiyim. Hoş geldin Gürhan abi.
Merhaba Gürhan abi, hoş geldin.
Buraya. Buraya otur, buraya gel.
Nasıl olmuş prensesler?
Harika olmuş.
Prensesler nasıl olmuş?
Prenses gibi olmuşlar.
Evet.
Bakayım dedem sana bir. Asya çok güzel olmuş.
Oyun alanına mı gideceksin? Ama elbisenle rahat edemezsin şimdi. Şimdi girme bence oraya. Tamam mı?
Oyun alanı kapalı şimdi şu an.
Evet, şu anda kapalı.
Evet Asya, anladın mı? Elbiseyle girilmez kızım.
Gel saçlarını şundan da sürelim, babanın kreminden.
Babamın treni. Baba bir senin treninden sürüyor annem bana.
Evet, yapar kızım.
Bugün biraz makyajla yaptık çünkü.
Anneanne. Evet. Dur anacığım, bitmedi daha.
Asya.
Asya, Asya bakar mısın bir tane? Tamam. Ay çocuklar gelin.
Doğum günümüz bitti. Şimdi çocukları aldık. E, Lütfiyeler de toplayalım eşyaları falan dedi. Hediyelerin bir kısmını hemen açtı Asya, bir kısmını e, işte paketiyle e, koyduk. Sonra eve gidince açacak. E, tabii çocuklar çok eğlendiler. Ay yani
Anne.
Asya da çok eğlendi. Hediyelerine bayıldı.
Anne.
Nice nice yaşları olsun kızımın.
Anne. Şunları da al.
Tamam. Ay bu papatyalar çok güzel kokuyor Asya.
Şunu da.
Şimdi buradaki bahçeden çiçek koparalım anneanne dedi.
Şunu da al.
Gül koparalım dedi.
Şunu da al.
Tamam. Ay nasıl güzel kokuyor Asya bunlar papatyalar.
Öyle bir yerde.
Ama papatyaları birazcık uzun kopartman lazım Asya. Çünkü böyle elimde tutamam. Birazcık uzun koparalım.
Asya'nın dikenleri var.
Aman aman ben buraya.
Ada ne oldu?
Anne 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 bak şimdi. Bak şimdi.
Heh.
Sen buraya girme tamam mı? Çünkü benim ellerim kollarım çok.
Tamam. Sen tut şuradan tut bak şöyle tut. Eve gidince bunları şeye koyacağız. Suya koyacağız kızım. Bırakma onları Ada, tamam mı? Şu papatyalar da var.
Ne diyor kızım?
Ay horozlar nasıl ötüyor? Nasıl ötüyor kızım?
Onu şuradan dikkatli dedi. Tamam mı?
Tamam tamam dikkatli.
Bak şimdi.
Düşebilirsin.
Çünkü bunlar tutsaydı olabilirdi.
Ay ay çabuk. Tamam. Artık eve gidelim mi kızlar? Hadi eve gidelim gelin.
Hayır bir ara
Ama çiçek yok artık orada.
Bu tarafta var çiçek.
Çok ilerlerde var.
Gel Asya.
Hadi gelin. <laughs> Kuşları gördü ya. Horozları sevdik yine. Şurada horozlar vardı. Ada bekle Ada. Aynen. Eve geldik şimdi kızlarla hamur oynuyoruz. Birazdan yemek yiyeceğiz. Kızlar bezelye yemeğimizi çok seviyoruz.
Al.
Bezelye yiyeceğiz tamam mı Asya'cığım?
Al.
Tamam mı bezelye?
Yunan yemeği.
Öğlen yemedin, bezelye yiyeceğiz şimdi tamam mı?
Aa, gerçekten ısırdı. Ama nanesi doğdu tamam mı?
Ağzına alma ağzına.
Anneanne nanesi doğdu.
Tamam, ağzına alırsan kaldırırım.
Anne anne ben yazabiliyor musun?
Hı.
Tamam. Ağız almak yok. Yenmez bunlar çünkü.
Evet, bunlar yeni.
Bunlar oyun hamuru. Hayır. Hayır, ağız almak yok. Ağız almak yok.
Hayır, anneanne almış gibi yapacak.
Aa çıkar. Çıkar. Hayır. Hayır. Ada ada. Ada hayır. Ada hayır. Çıkar. Çıkar Ada. Ada çıkar. Ada çıkar.
Ay tut dedi bir şey.
Ada, Ada çıkarır mısın onu? Bak kaldırırım. Oyun hamurunu kaldıracağım.
Anneanne yedi bile. Yemiş.
Kuzum yemek var şurada. Yemeği yemiyorsun. Oyun hamurunu yiyorsun ya. Kaldırıyorum o zaman Ada. Hayır. Ada kaldırıyorum o zaman oyun hamurunu.
Hayır, ben oynayacağım.
Tamam sen oynayabilirsin. Ada sana hamur vermek yok o zaman. Ama ben sana ne dedim? Yemek yok bunlar yoksa kaldırırım dedim ben sana. Değil mi? Ha?
Hadi hadi hadi, ben seni yuvarlak yapıyorum ama onu yeme, tamam mı?
Hı?
Anneanne ben şimdi bana yatı yapacağım şimdi.
Asya bütün arkadaşların geldi değil mi?
Tamam mı?
Çağırdığınız, davet ettiklerinizin hepsi geldi kızım. Ee, şey gelmedi sadece Öykü, Öykü'nün annesi geldi. Öykü'nün uyku saatiymiş. O yüzden Öykü'yü getirememişler. Elif vardı. Sonrasında
Ecem vardı.
evet Ecem vardı. Aybars vardı.
Hayır, bay bay değil.
Barbaros.
Bay bay.
Ben Barbaros Aybars diyorum ya, hayır diyor, anneanne diyor.
Anne benim sınıfımda bay bay diye bir arkadaşım var. O...
Var değil mi Baybars?
Evet ama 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 o tamam mı?
Aybars da var.
Bak gördün mü ne dedim? Gördün mü?
Bak buradan buldu yine hamur. Hayır bundan ne anlıyor ben anlamıyorum ki. Yani tadı mı güzel acaba?
Asya küçükken de yiyordu ya. Asya da yiyordu ya.
Asya ama kısa bir süre yedi. Öyle uzun süre yemedi. Hani sonra ikaz ettik, ikaz ettik yemedi çok şükür kızım. Ay kızımın da kolyesi falan çok güzel.
Abla söylüyor, onuma düşüyorlar. Ay bu dede, hadi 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 bu dede yemek ettin değil mi kardeşim?
<laughs> Yok kuzum o sözünü tutmuyor yok. <laughs> Üç kere, üç kere yedi hamurdan. Hiç sözünü tutmuyorsun Ada. Ben sana yemeyeceksin diyorum. Üç kere hamuru yedin. O yüzden şimdi kaldırdım. Abla oynayacak sadece. Cimcimeler.
Ama ama anne başımı onu aman başımı onu bak tut ödüttüm başımı.
Çok üzüldü evet. İkramlıklarımız da güzeldi Asya'mın. E, mercimekli köfte yapmıştı Lütfiye dün. Ondan sonra arkadaşı makarna salatası yaptı. Sonra tuzlu kurabiye vardı, tatlı kurabiye vardı, su böreği vardı. Sonrasında işte yaş pastası vardı.
Ada hayır. Sana veremiyorum maalesef. Maalesef kızım. Çünkü
Onun içinden çıkartabiliyor musunuz Serpil?
ha şöyle bıçağın ucuyla çıkarayım ya.
Onu
Bıçakla çıkarırım. Evet. Hı. Güzel bir doğum günü yaptık kızıma. Ama <laughs> çocukların sesinden kafam inanılmaz derecede şişti şu anda. Bağırış, çağırış.
değil mi?
Ee, Asya hediyelerini açtı. Kenarda oynadı onlarla. Hiç arkadaşlarıyla şey yapmadı. Oyun oynamadı. Masada oturdu kızım, değil mi? Oyun oynadı bebekim benim. Sonra oyun alanına geçtiler. Ada sen cezalısın, hamur yedin. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ada çok eğlendi ama ortada, değil mi? Çok eğlendi kızım doğum gününde. Gel bana. Gel bana. Gel bana bir tane.
Ben de tut eğlendim değil mi?
Sen de çok eğlendin bir tanem benim. Sonra müzik çaldı, babası oynadılar, değil mi? Çok güzeldi. Arkadaşlarıyla bir arada olmak çok güzeldi.
Bak anne. Oh.
Asya bir ay sonra da
Anne çok güzel tutuyor bak.
evet.
Ne çok güzel tutuyor bir tuttu.
Ver bakayım, koklayayım bakayım.
Hayır.
Evet, çok güzel koktu kızım.
Asya iki ay, iki ay sonra da kardeşinin doğum günü var.
Ada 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 ada.
İki ay sonra kardeşine de doğum günü yapacağız, tamam mı? Oldu mu?
Tamam.
İçinden nasıl çıkartacağız? Evet. Hı. Ay çayı yanıma aldım. <laughs> O kadar böyle yorulmuşuz ki. Ee, Muzaffer de öyle çok yorulmuş, ben de. Çocuklar şimdi yukarı çıktılar onlar. Çaya kalmadılar. Yemeği yedikten sonra. Daha mutfağı toparlamadım. Sadece e, tabakları falan makineye koyduk. Tencereler duruyor e, mutfakta ama dedim önce bir çayı içeyim. Kendime geleyim. Bir de ağrı kesici içtim. Başım çok ağrıdı. Ee, senin de mi ağrıdı Muzaffer?
Ben de arıyor.
O ses herhalde. Ee, bir de camı açtılar, böyle cereyan yapar gibi oldu. O rüzgar herhalde çarptı. Bir de çocukların o sesleri tabii ki kalabalık.
Kalabalıktı, açık hava, kapalı hava.
Kalabalıktan dolayı sanırım yaşlanmışız artık.
Evet.
<laughs> Hiç yorgunluğa gelemiyoruz demek ki. Ay, ama şimdi çay içersem kendime gelirim. İnşallah. Şimdi biraz önce e, mesajlara bakarken e, Elazığ'da deprem olmuş. E, Sema Hanım, buradan da sevgiler yolluyorum. O yazmış, Serpil Hanım çok sallandık diye. dört nokta dokuz sanırım öyle yazmış. E, haberlere bakmadık aslında ama tabii İstanbul'da yine sallanmaya devam ediyor. İşte Kütahya'da oldu deprem. Allah afetlerden korusun ülkemizi. Bütün herkesi tabii ki.
Çok zor yani o Elazığ'da değil mi?
dört nokta dokuz olmuş. Evet.
Evet şimdi.
Son dakika haberleri geçiyor.
Çok geçmiş olsun Elazığ'da. Ay evet. Herkes hemen sokaklara çıkmış. dört nokta dokuz da tabii çok şiddetli.
Ya onlar depremi yaşadılar ya tabii.
Evet.
Bir de Sivrice'ymiş. Sivrice zaten bir yaşadıydı. Bir de bu Malatya, Elazığ
Evet, Malatya'yı gösteriyor bir de. Malatya'da. Malatya'da da çıkmış.
taraflarda da olan deprem.
Herkes dışarıya. Ay Rabbim korusun tabii ki de. İşte böyle yani bugün e, Asya'mızın günüydü. E, çok çok güzel oldu. Ha, Asya bunun farkında mıydı? Hiç o hazırlıklarmış, gelenlermiş, gidenlermiş, o hiçbir şeyin farkında değildi aslında. Dedim ki çocuk hiçbir şey anlamadı. <laughs> Eve gidelim, oyuncakları da alalım da diyor, eve gidelim hadi diyor. Hiç orada oynayın falan yok. Hemen eve gelmeyi düşündü. Ee, neyse şimdi yukarı çıktılar artık oyuncaklarına falan, hediyelerine bakacaklar. Biz çıkmadık. Onlar kendileri baksınlar. Çünkü artık çok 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 yoruldum gerçekten de. Ay. Ee, tabii Ada çok mutluydu. Yavrum benim. Ee, onun da işte iki ay sonra doğum günü var, artık kutlar mı? Ee, ne yaparlar bilmiyorum. Ee, kendi aramızda mı kutlarız? Onu da bilmiyorum ama güzeldi ya. Hem e, işte Lütfiye'nin e, eltileri geldi, kayınvalidesi geldi, e, kız kardeşim Seher geldi e, ve okuldan işte arkadaşları vardı. E, Lütfiye'nin dışarıdan işte birkaç Isparta'dan arkadaşları vardı. Güzeldi ya hep beraber e, ama böyle genç kesim genelde. Gençleri gördük. Cıvıl cıvıl çok çok güzeldi. Ama biz yaşlanmışız, onu anladık. <laughs>
Değil mi? Hep bizim çocuklar emsalliydi. Lütfi emsalli.
Evet, evet, evet. Tabii bizim sitede oturup da benim hiç tanışmadığım Lütfiye'nin arkadaşı olan e, şeyler de vardı. Komşularımız vardı. Onlarla da tanıştık. Lütfiye tabii çocuklardan dolayı tanışıyorlar ama ben tanışmamıştım. E, hatta orada biraz sohbet ettik de e, biz dört buçuk yıl oldu buraya taşınalı. Hiç karşılaşmadık o komşularımızla. E, ama Lütfiye'ler işte çocuklarla aşağı indiklerinden dolayı e, tanışmış, görüşmüşler. E, çok tatlılar gerçekten de. Hatta diyor biz sizi takip ediyoruz e, severek. Muzaffer karşıdan görüyorlarmış. Biz video falan çekerken Lütfiye'ye sormuşlar işte annenler kamerayla ne yapıyorlar diye.
Ee,
Onlar da e, böyle böyle YouTube'da video çekiyorlar deyince bizi izliyorlarmış. Çok severek de diyor takip ediyoruz diyor. Öyle güzeldi ya, çok güzeldi. E, biz tabii doğum günü hediyelerini öncesinde almıştık. Güneş gözlüğü almıştık ikisine de. Hem Adana'nın doğum günü için hem Asya'ya.
Orada vermedik hediyemizi. Zaten vermiştik öncesinde. Ama güzel e, hediyeler geldi, oyuncaklar geldi. Aa, bikini e, yaz için bikini ve terlik almış bazı arkadaşlar.
Oo.
O da güzel olmuş aslında. Hani oyuncaktan ziyade çok oyuncakları vardı zaten. O da ihtiyaç.
Oyuncak çok, oyuncak çok.
Ha ha güzel e, hediyeler ge- geldi. Çok sağ olsunlar tabii ki gelenlerden de. Biraz önce arkadaşım aradı Hacer. E, onunla da telefon görüşmesi yaptık bir süre. Onunla da geldiğimizden beri tabii Isparta'dan döndükten sonra görüşmüş müydük ki? Ha, bir kere görüşmüştük.
Onlarla da bir Konya'ya gidelim. Kısmet olursa ben bir gidip geleyim de.
Evet evet. Bir
Bir üç gün, iki üç gün bir Konya'dan yer ayarlayalım.
Konya'ya gidelim hep beraber dedik.
Evet.
Grup halinde öyle bir plan yaptık. Ee, aslında şey düşünmüştük hep beraber e, böyle büyük bir araba tutalım, Karadeniz gezisi yapalım diye ama e, şu anda işte havanın işleri başladı. E, Fatoş gelemeyecek, Hacer e, gelemeyecek. Şu anda müsait değiller. E, öyle uzun vadede bir şey yapamayacağız ama bir günlük böyle iki günlük bir hafta sonu kaçamağı bir gezi yapalım diye e, düşünüyoruz. Bakalım e, gerçekleştirebilir miyiz? Nasip olur mu?
E Allah kısmet ederse biz Haziran'da gideriz. Bir Karadeniz yapar geliriz.
İnşallah bakalım. Haziran ayında da güzel olur tabii ki.
Sinop'tan girip Batum'a kadar.
Artık takipçilerimizle tanışa tanışa e, gideriz.
Oradan da dönüşte Rize'den, Erzurum'dan.
Çorum'dan başlarız. <laughs> Ay, Çorum e, tabii ki orada birkaç tane takipçimiz var. E, birebir görüştüğümüz e, kardeşlerimiz. E, Rize'de var Sinem. E, onunla da tanışmayı tabii ki çok isterim. Başka aklıma gelen yani o güzergahta Karadeniz'i bakalım gezelim diye düşünüyoruz tabii ki Allah nasip eder mi, nasıl olur onu da bilemiyorum ama işte böyle. Annem telefon açtı biraz önce, işte Asya'nın doğum gününü kutlayayım, ne yaptınız falan diye annemle konuştuk. Onlar da çok iyilermiş şükür. Sağlıkları, sıhhatleri yerinde. Kız kardeşimle de yüz yüze görüşememiştik epeydir. Ee, onunla da böyle bir görüştük, kısa <laughs> bir sohbetimiz falan oldu artık kalabalıkta. Böyle işte bugünümüz böyle geçti. Ee, yani dolu dolu geçti diyebilirim. Sabah erken saatte uyandık. Ee, çocuklar işte kahvaltıya geldiler. Sonrasında e, Lütfiye bir kıyafet almışlar. E, bedeni olmadı. Tekrar onu değiştirmeye gitti geldi. Sonra çocuklar uyudular. Uyanınca işte hazırladık. Öyle bir apar topar gidişimiz oldu doğum gününe de. E, çok şükür atlattık, yaptık. E, nice nice yaşları olsun, e, doğum günleri olan herkesin sağlıklı yaşları olsun e, diyelim.
Ee, şimdi çayımı da içeceğim. İnşallah dinleneceğim. Ağrı kesici de bana iyi gelir. Ee, sonra da böyle çok geç vakte kalmadan <laughs> yatar dinlenirim inşallah. Ee, hepimiz için iyi bir hafta olur. Bu hafta e, güzel başlar. E, onu da temenni olarak sizlere söyleyeyim. İyi bir hafta olsun. E, tabii Muzaffer'i bu hafta yolluyoruz. E, o da gidecek. Nasip olursa. Bakalım sağlıkla gitsin. Ee, öyle içimize hüzün düştü bir taraftan da. <laughs> Ee, sağlık olsun. Ee, İnşallah sağlıkla döner gelir kavuşuruz tabii ki. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur inşallah. Ee, öbür videomuzda sağlıkla, sıhhatle sizlerle buluşana kadar sevgiyle kalın. Hoşça kalın.